Herkese merhaba, Truck Simulator Ultimate'in ilk videosundayız. Geçtiğimiz hafta yayınlandı, zuuks Games tarafından geliştiriliyor biliyorsunuz. Bus Simulator Ultimate sonrasında aynı yapı devam ettiriliyor ama bu oyunda Tycoon'u biraz daha geliştirmişler. Kendi ofisimiz falan var. Sonuçta otobüsten konsept tırcılığa geçiyor ve yine dünyanın birçok noktasına sürebiliyorsunuz. Bir sürü yeni çekici modeli var. BMC Fatih ile başlıyorsunuz. Daha doğrusu BCM Fatih ve daha sonra profesyonel alabilirsiniz. F-Max bile var. Hatta Renault Trucks'ın yeni modeli T-Evolution'da var. Actros MP5 var ve diğer çekiciler var. Amerika tarafında da yine Amerikan çekicileri var. Mecantem dahil olmak üzere birçok çekici var. 32'den fazla çekici bulunuyor oyunda. Türkçe seslendirme var. Yine dil desteği zaten var. Kendi filomuzu kurabiliyoruz. Kendi şoförümüzü alabiliyoruz. Kendi işimizi sürebiliyoruz. Garajımızı özelleştirebiliyoruz. Araçları özelleştirebiliyoruz. Yeni modifiye parçaları falan var. Modeller biraz daha iyi mesela. İlk çıktığı zamanki Bus Simulator'ı düşünürsek. Daha sonra birçok şey geldi. Multiplayer online da geldi ama ben oynamadım tabii, bıraktım. Şimdi BlueStacks 5'teyiz aslında. O sayede oynuyorum. Umarım bir sıkıntı olmaz. Az önce kapandı ama artık idare edeceğiz. Kariyerde devam edeceğiz. Online'a girmem için biraz daha iş yapmam gerekiyor. Onları daha sonraki videoda artık devam edersek gösteririz. Ayarlarda gösterebileceğim pek bir şey yok. Her şey aynı. Kariyere devam edelim. İkinci el çekici pazarı da var. Şimdi nakliye borsası yükleniyor. Burada bonuslar, arayüzde ne gerekiyorsa o var aslında yani. Paralar, hediyeler, hediyeler, reklam izleme tarzında her şey var. Ödüller de veriliyor günlük sefer yaptığınızda. Şu an şoför almadık tabi. Gelirlerimizi gösteriyor. Bunu kapatalım böyle sağdan. Mağazada para tabi alabilirsiniz. Online'e şu an işe giremiyorum. 4 işi bitirmem gerekiyor. Şirkete gelelim bakalım. Evet, şirketimiz burası. Simiş Lojistik. Böyle görüyorsunuz. Mutfağımız falan da var. Burada ofiste çalışılıyor. Artı dersek ne olur? Buraya yeni bir masa atabiliriz. Yani bunun tabi paraları var. Resepsiyon masası var. Köpeğimiz var dışarıda, böyle onun da yuvası var. Lastikler falan var. Yani bir tır deposu, garajı şeklinde her şey tasarlanmış. Renklerini de değiştirebilirsiniz. İyi, güzel. Şoförü buradan alacağız herhalde. Çalışan ara var. Buradan şoförleri görüyorsunuz. Türkçe isimler yine. Ya bu İngilizce tabi, bunlar yine değişiyorlar. Deneyimleri de farklı şekilde değişiyor. Bir önceki Bus Simulator zaten vardı yani. Bu sistemleri görüyorduk. Tycoon'a giriyordu. O yüzden sevilmiş zaten. Kendi otobüs filonuzu kurabiliyordunuz. Yönetebiliyordunuz. Para kazanabiliyordunuz. Ve o seviyeleri farklı şekilde görmek çok iyi oluyordu. Burada da aynı şekilde devam etmiş. Yani bu garaj kısmı eklenmiş. Tycoon'a girmişler. İyi olmuş. Köpeğimiz de burada dolaşıyor. Donmuş ürün, patlayıcılar, yanıcı sıvı, bu sertifikalar alıp lisanslar alıp daha farklı yükler taşıyabiliriz. Çünkü seviyemizin artması gerekiyor. VIP seviyeleri almamız gerekiyor ki diğer çekicilerle alıp da oynayalım. Tabii para lazım şu an. Bayağı bir oynamamız lazım yani. O yüzden bunu kapatıyoruz. Dünya haritası var. Ofislerim var. Ofis açabilirsiniz mesela. Ofislerim şu an benim sadece Edirne'de ofisim var. 55.000 liraya yükseltebiliriz bunu. Ve ofis açabiliriz başka bir yerde, dünyanın farklı bir yerinde 95.000'e. Avrupa'da olabilir, Amerika'da olabilir, Japonya'da falan da olabilir, Katar'da olabilir, Singapur olabilir, Güney Kore varmış. Onu açtığımızda ne olur? Yine seviye istiyor burada tabii, görüyorsunuz.
Orada da iş alabiliriz. Şu an park yerinde BMC Fatih 1997 model bir aracımız var. Gelirlerimizi bakiye falan gösteriyor burada. Tamam. Olay güzel. Buraya masa falan da atabiliyormuşuz. Güzel. Yani bayağı bir pahalı tabi. Restoran yemek dağıtım aracı diyor. Boyayabilirsiniz. Burada ne var? Bunu kapatalım. Ya bu olayı sevdik. Bu olay şimdi millet kasacak tabi buna. Çalışma odası yine aynı şekilde. Güzel. Bu lavaboya ne yapabiliriz? Temizleyebiliriz. Temizlik ekipmanları koyabiliyormuşuz. Tamam. Burada zaten çalışıyoruz. Şimdi bilgilerimiz bunlar. Şirketi <laughs> satabiliriz bu arada. Garaja gelelim bir. Oynamayacağız şimdi. Bir bakalım ne var ne yok. F-Max'ı görüyorsunuz. Lord diye bir marka. Lord F-Max 2020. Bak şöyle garajın önünde şimdi Fatih'i görüyorsunuz. Bununla 230 beygir mi ne bu? Düz vites de yapabilirsin aslında. Ben şimdi şey yapacağım. Amerika showroom'una şu an giremiyoruz. Kıtasını açmamız gerekiyormuş. İkinci el pazarı da şu an kapalı. Çekicilerime gelelim. Göster diyelim. Özellikleri burada kişiselleştir diyelim. Şimdi tekerlekleri değiştirebiliriz. Tamam mı? Yani beyaz lastik yanaklı böyle bir şey var. Tamam mı? Beyaz yanaklı bir lastiğimiz var. Değişik değişik lastikler var. Bunlar bayağı bir pahalı yani. Bayağı pahalı. Paramız yok bunlara maalesef. Jantlar burada güzel. Yani demek ki her çekiciye özel böyle parçalar eklenmiş. Boyama sistemi burada görüyorsunuz. Sarı yaptım ama hoş olmadı. Bu aydınlatma sisteminden dolayı. Farklı renkler yapabilirsiniz artık. Korumalık takabilirsin ama bu araca korumalık yani bazı modeller hani bulmak lazım. Uymuyor pek. Gerek yok. Para harcamayalım. Işıklar var. Bunları sevdik yani bayağı güzel şeyler varmış. Daha sonra deneyeceğim bunları ama belki çekici yükseltiriz. Bu boyamalar ve aksesuarlar şu an bunda kilitli. Galeriye gelelim bakalım. Galeri zaten yine bu şekilde bir ortam. ETS2 tabii aynı noktada andıran bir yapısı var ama iyi olmuş. Mesela hatta burada fotoğraf çekmek isterseniz kapatabiliyorsunuz arayüzü. Bunlar iyi şeyler çünkü lazım oluyor. Şimdi aşağıda araçları görüyorsunuz. BMC profesyonel var. Geldi böyle. Sürüş güzel. Sesleri de geliştirmişler. Yani şimdi ben tam ekranda oynuyorum. Böyle büyük bir 32. inç monitörde böyle şey gibi <laughs> görünüyor oyun ama tabii küçük ekranda böyle oynayınca daha kaliteli duruyor. Manlar burada. Yani bunlar normal çekiciler. Eskiden de kendi oyunları var zaten kamyonla ilgili. Ultimate serisinden önce. Böyle atlayalım. Bunları alamam. F-Max burada. Yakıt tankı falan böyle işte. Bunun kendi tabi özelleşme şeyleri vardır yine. Renturax TI Evolution var. Actros MP5 var. Bunları artık nasıl alacağız bilmiyorum. <laughs> Evet, oynayalım. Kastamonu, Düzce, Tokat, Adana. Teklif falan verebiliyorsunuz, tamam. Bir de böyle bak millet teklif veriyor. Bunlar gerçek insanlar mı yoksa bunlar rastgele bence şu an şey değil yani normal oyuncular değil online'daki. Bunları karıştırmışlar yapmışlar. Yapay zeka ile yarışıyoruz herhalde. Teklif ver diyor da yani teklif vermeyelim biz. Bir tane bulalım. Tokat'tan Adana'ya Maydenli var. Maydenli firmasının Yalova Sivas. Hadi alalım be. Dampeli Dorse güzel olur. Güzel fotoğraf çekeriz. Hadi alalım. Oyna. Onaylıyoruz. Tamam.
Geldik, buradayız. Şimdi ortam bu. Geliştirmişler yani, nasıl diyeyim. Her yeni oyunda bir şeyler daha iyi olur. Elbette olarak. Güncellemelerle bir sürü şey de gelmiş Bus Simulator Ultimate'e. Ben ama tabii oynamadım. Oynamayınca uzak kalıyorsunuz. Kokpiti böyle bayağı da iyi aslında ya. Hoşuma gitti kokpit yani. Daha ayrıntılı ve güzel duruyor. Böyle ön taraf, kuş bakışı ve serbest kameramız var. En sevdiğim şey ama tabii böyle biraz takla takla döndürmek zorunda kalıyoruz. Ortamı görüyorsunuz. Türkçe aslında bir taklit firmalar var, tamam mı? Türkçe, Türk firmaları var. Böyle damperli dorseleri falan görüyorsunuz. Sal dorseleri görüyorsunuz. Konteyner var. Çeşitli dorseler var. Burada durumumuzu gösteriyor. Yorgunluk ve açlık ve yine burada çantamızda olan şeyleri gösteriyor. Ben bir kaşar tost almıştım. Bir de soğuk kahve almıştım az önce. Kaşar tostla ve soğuk kahve şu an <laughs> sesler de çıkıyor. <laughs> Giderken bir daha alırız. Mazotumuz var. Dörtlüler burada. Klimamız burada. Açacağız. Kokpit ışığı. Camı falan indiriyoruz herhalde burada. Farlar böyle zaten. Sinyaller, korna, hız sabitleyicimiz ve işte el freni ve retard da çıkıyor bu arada. Şimdi yön tuşlarıyla ben oynadığım için, şimdi daha doğrusu klavyeden oynadığım için bunu telefonda oynamıyorum. Biraz böyle direksiyon kontrolü garip olabilir. Bu benim hoşuma gitmiyor ama diğer türlü haliyle oynayamıyorum. BlueStacks 5'te oynuyoruz. Başka da çaremiz yok açıkçası.
Rota oluşturuldu.
Hortumlar var. Bu ayakların animasyonu var. Sesleri eklenmiş. Gayet hani güzel bir şekilde geliştirmişler.
Sağa dönün.
Trafikte yeni araçlar var ama tabi Bus Simulator Ultimate eklenmiş olabilir. Ben oynamadığım için bilmiyorum. Camı açıyoruz böyle. <laughs> Sesi de var, güzel. Güneşliği indiriyoruz bak. Hadi be kardeşim ya.
Sağa dönün.
Trafik levhaları dikkatimi çekiyor. Ceza yedik. Her zaman olur böyle şeyler.
Böyle yayaların, yani daha doğrusu bekçinin falan böyle yürümesi, güvenlik görevlisi yürümesi gayet iyi, güzel. Haritaya yine laf yapılıyor tabi ama vallahi bilemiyorum yani.
Sola dönün.
Oyun konsepti böyle yani tek bir bölgede geçse daha iyi şeyler yapılabilir elbette. Yeni gördüğüm modeller olabilir ama dediğim gibi Bus Meter'da da vardır muhtemelen. 822 km gideceğiz. Bu tabelada yazmıyor mu bir şeyler? Dümdüz devam. Tamam. Dinlenme tesisine tabii ki de bir şeyler alabiliyoruz. Yiyecek, içecek alabiliyoruz onları. Bak retarder. Hızlı giderken gazdan çektiğinizde çıkıyor. Aşağıya doğru indirseniz aktif oluyor. Doblo falan var. Unimog var. Belediye otobüsleri var. Gayet çeşitlilik artırılmış. Güzel. Radyolar var burada ama ben şimdi kullanmayacağım bunları tabii. Evet. Radyoları şey yapmayalım. Karışmasın. Klimayı açalım mı ya? 21 derece. Bir ses geliyor sanki şu an. Klima sesi var. Bak retarder böyle. Şimdi fareyle böyle yakalamak zor. Dokunmatik daha iyidir. Dinlenme tesisine girelim bakalım. Bir yakıt istasyonuna girelim. Yakıt almayacağız ama. Bir şeyler alalım atıştırmalık. Aa, burada mesela yemek yeri de ayrı olabilir yani. Şimdi evet muhtemelen öyle bir şey var. Şimdi dinlenme tesisi ve hani marketten alacağımız şeyler farklı olabilir. Best of Dürüm diyor. Buraya park edelim de nasıl? Dinlenebilirsiniz, yemeğe gidebilirsiniz. Yemeğe gidersek kuru fasulye, pilav, bunların fiyatları da var. Bayağı da yüksek fiyatlar yani. Günümüzün Türkiye'sini şey yapıyor. Ezogelin çorbası alalım. Kuru fasulye pilav alalım. Su alalım. Bir tane kola alalım. Yok kola almayalım. Ayran alalım. Sonra bir de çay içeriz. Sütlaç yeriz. 110 TL öderiz. <laughs> Şimdi böyle özellikler olduğunda role daha fazla girebiliyorsunuz. Yani doğal şeyler. Ne <laughs> sürersen sür, uçakta sürsen, denizaltıda sürsen. Açlık durumu var, yorgunluk durumu var ve bunu böyle net olarak görmen, bir şeyleri böyle interaktif olarak kontrol etmen, gezinmen, bir şey yapman iyi. Ya da işte şirketteki filolar, yani gelir giderlerin biraz daha detaylı olması. O management taraftaki ayrıntılar önemli. Ya aynı şeylerden çok daha fazlası ETS 2'de var ama ETS 2'de dediğimiz gibi PC oyunu, yani PC simülasyonu ve iş çok farklı. Mobilde. Böyle ben daha çok role giriyor olabilirim, evet.
Sağa dönün.
Bir de klavye tabii oynadığım için şey oldu. Böyle ETS 2'de bir şey çekerken bir beklentiye giriyor insanlar artık. Yani bir şey ne söyleyelim, ne çıksın, ne anlatalım. Ne sürekli bir eksikliği ifade edelim, böyle can sıkıcı oluyor. Sonra gelip Truck Simulator Ultimate oynadığınızda sanki gerçekten bir şeymiş gibi, yani o role girmiş gibi oynuyorsunuz. Yanımıza yiyecek içecek almadık ya. Bir girelim alalım şuradan ya. Yolda lazım olur. Ya şu direksiyon şeyini açabilsem güzel olacak ama. Bir kaşar tost alalım. Lazım olur. Bir simit alalım. Yok, simit almıyorum. Çikolata alalım. Su alalım. İki tane. İki tane alamaz mıyız? Kahve alalım. Ben soğuk kahve de istiyorum. Lazım oluyor. Bir tane de soda alalım. Soda ben içemem ya. Sevmiyorum. Dondurma alalım. Meyve suyu alalım. 145 TL. Bu nedir abicim ya? Ya battık ya. Gerçekten battık. Tünele gireceğiz bu arada. Çok pahalı ya. Oturup yemedik içmedik ya. Yani alıp gideceğiz. Tüneldeki <laughs> modellere bak. Biraz detay çalışmışlar herhalde. BMC Fatih.
O görsel efekte bak. Oo, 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 ne oldu ya? Arabayı vurduk. Tren geçiyor yine. Ya bunlar Türk treni tabi. Bir dondurmamı yiyeyim bari ya. Hop. Çantayı açıyor. Alo alo, kontrol nereye gitti? Böyle de olmaz ama ya. Kaza yapacağız. Giderken bir şey yiyemeyiz yani. Meyve suyu içsem ne olur şimdi? Ayda gene oraya bakıyor. Ben az önce de bu yoldan <laughs> geçtim diye hatırlıyorum ama hadi bakalım.
Sağdan girelim. Sivas'a sapıyoruz. Hadi bakalım. Sivas.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkıyorum.
Sola dönün.
Sola dönüyoruz. Hop.
Sola dönün.
Ya Sivas'a geldik de lambalarda bir sorun var. Yeşil yanmıyor. Kaptanın da karnı acıktı ya. Bir şoför bir yemek yesin, bir şey yapsın. Nereden nereye geldik ya?
Varış noktasına ulaştınız.
Ben kendim teslim ederim ya, bırakırım. Şu an seviye 2'deyiz. Artık bundan sonraki videoda ben biraz daha oynar ve multiplayer olayına bir bakarız. Nasıl çalıştığına dair bir video çekeriz. Görüşmek üzere. Video açıklamasında oyunun zaten bağlantısı var. App Store'da ve Google Play'de indirebiliyorsunuz ücretsiz olarak. Truck Simulator Ultimate. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.